Muhtarım kolay gelsin. Sizin köyünüzdeyiz.
Sağ ol.
Kaymakam Bey geldi. Tarım İlçe Müdürümüz Remziye Hanım burada bir hasat başlattınız. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi e, Yıldızköy'ünde örnek bahçe olarak burası e, tespit edildi. İhsan Gamalı arkadaşımız, köylümüz bu işi takip etti. Çok da güzel oldu. E, her sene buranın bakımını, onarımını yapıyorlar. Bu sene de e, fındık rekoltesini, şeyini, hasadını buradan e, hasadını buradan baş, başlatmak istediler.
Evet. Hı.
Çok da güzel oldu köyümüz adına. Müdür hanım, şey, Kaymakam Bey, Müdür Hanım, daire arkadaşları, siz, siz değerli mensup, şey, basın mensubu arkadaşlarımız ve misafirlerimiz buraya hoş geldiniz. Ee, buraya katılım, e, katılım sağladığınız için size teşekkür ediyorum. Her zaman da e, köylerimizin, mahallelerimizin sorunları için böyle yerlerde bulunmanızı istiyorum. Çok te- teşekkür ederim efendim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ee, çok sevilen bir kaymakamımız var. Çok sevilen müdür hanım var Vakfıkebir'de çevresinde.
Aynen, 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 aynen. Katılıyorum.
Ee, her yere gidiyorlar. Ee, vatandaştan iç içe. Ee, neler söylemek istersiniz?
Vallahi ben e, kay- başta Kaymakam Bey olmak üzere e, daire amir, e, müdürlerinden Remziye Hanım olsun, nüfus müdürü hanım olsun, e, maliyede e, müdürlerimiz olsun. E, yirmi beş yıllık bu işin içinde tecrübeli bir kişi, muhtar olarak konuşuyorum. Gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Daire amirleri ve müdürlere, Kaymakam Bey'e teşekkür ediyorum. Çok güzel bir e, şansımız var bu konuda. Bize çok iyi davranıyorlar. Köylüye, vatandaşa çok iyi davranıyorlar. Sorunlarımızı çözmeye çalışıyorlar. Hep yanımızda oluyorlar. Bu da bizim için bir şanstır.
Çok
Size de size de bu yayını hazırlayıp e, vatandaşlara sunduğunuz için size de ayrıyetten e, mensup, e, basın mensuplarına da ayrıyetten teşekkür ediyorum.
çok teşekkür ediyorum.